Etleri görüyor musunuz? Lokum gibi olmuş. Maşallah. Güzel. Şöyle biraz. Mehmet'in mutfağından harikalara hoş geldiniz. Evet değerli dostlar, bu kez mutfağınıza etli güveç ile konuk oluyoruz. Şimdi öncelikle sosumuzu hazırlayacağız. Bir su bardağı suyumuzu döküyoruz. Ardına tam tepeli, full tepeli salçamızı katıyoruz. Fakat salçamız domates, biber fark etmez. Siz hangisini arzularsanız, yani e, ikisinin aroması biraz farklı olduğu için herkes her salçayı sevmeyebiliyor. Salçamızı katıyoruz. Ufaktan böyle biraz dağıtalım. Baharatlarımız bir dondurma kaşığı kekik, bir dondurma kaşığı pul biber ve bir dondurma kaşığından birazcık az tuz. Bunu da katıyoruz. Ee, yağımız bir çay bardağından yaklaşık bir buçuk parmak kadar eksik. Ee, isteyen sıvı yağ katabilir, isteyen zeytinyağı katabilir. Ben zeytinyağı katıyorum. Önce bunu bir güzel harmanlıyoruz. Aslında vaktimiz olsaydı bu eti bu karışımda terbiye etseydik var ya, çok daha mükemmel olurdu. Yeme de yanında yat tarzında olurdu. Ama yapacak bir şey yok. Şu an yine vaktimiz her zaman olduğu gibi dar. Şu an bunu kısık ateşte ocağa koyup işe gitmeye hazırlık yapacağım. Bu tamam. Evet dostlar, şimdi geldi güveç kabımıza malzemelerimizi yerleştirmeye. Ben e, yine e, sıvı yağ kullanacağım. Fakat sıvı yağ bu kez zeytinyağı kullanmayacağım. Çünkü zeytinyağı en dipte olur, e, zeytinyağı çok çabuk yanar. Dolayısıyla yani ısıya dayanıklılığı düşüktür. Dip kısmına ben bir miktar sıvı yağ katıyorum. Bunu şöyle biraz karıştıralım. Hop, tamamdır. En dibine ortalama beş yüz gram etimizi koyuyorum.
Bunun üzerine çok az biber, çok az domates, çok az, aşağı yukarı hep yarıya yakın soğan katıp böyle biraz yerleşmesi için sallıyorum. Tam bu kısma ortalama dört beş diş sarımsağımızı katıyorum. Hafif böyle dağıt. Hop, bitti. Şimdi patlıcanlarımızı katıyoruz. Yine böyle bir yerleştirelim içerisine. Patateslerimizin bir kısmını, yani üçte ikisini burada katıyoruz. Burada bütün biberlerimizi katıyoruz. Domateslerimizin kalanını katıyoruz. Biraz daha sallayalım. Patateslerimizi katıyoruz. Kalanını yine şöyle hop güzel karıştırdık mı? Burada kalan soğanlarımızı üstüne katıyoruz ki hem ortasından hem üstünden soğan ayrı bir lezzet katsın. Yani bu şekilde yaptığınızda her zamanki yaptığınız güveçten daha lezzetli olacaktır. Güvecin e, püf noktası çoktur. Pek çok yemeğin, yemeğin pek çok püf, püf noktası vardır. Ama kişiden kişiye göre değişir. Herkesin elinin ayarı farklıdır. Şöyle güzel bastıralım. Şimdi bu karışımımızı bir güzel döküyoruz. Ben dibini sünnetleme noktasında israf olmasın diye tekrar böyle üzerine gezdiriyorum. Böylelikle üstten aşağı çok güzel bir şekilde sızma şeklinde iniyor. Daha fazla su eklemeyeceğim. Aslında kendi suyu bile bunun yeterli olur. Şunu şöyle arkaya bastıralım. O bitti. Evet dostlar, şu an e, güvecimiz hazır ve ocağa koyacağız. Kısık ateşte koyacağım ve piştiğinde sunumumu size hazırlayacağım. Evet dostlar, videolarımı beğeniyor iseniz beğenerek ve varsa fikirlerinizi yorumlarda belirterek, hala kanalıma abone değilseniz abone olarak bana destek verebilirsiniz. Sizlerin destekleriyle daha güzel içerikler üretmeye ve daha fazla kitlelere ulaşmaya vesile olacaksınız. Allah'a emanet olun.
Etleri görüyor musunuz? Lokum gibi olmuş. Maşallah. Güzel. Şöyle biraz.